Yok abi, direkt buraya zaten.
Ben 35 yıldır, 88'den beri daha doğrusu geç çalışıyorum. Çıraklığım İstanbul'da Hacı Çıraklığım İstanbul'da 4 yıl çalıştım. Ondan sonra Tekirdağ'da çalıştım. Ondan sonra 88'de askerliğim bittikten sonra geldim. O zamandan beri çalışıyorum. Usta olarak şu anda sorumlu ustabaşısıyım. Bu kadar. Baklavanın ana malzemeleri un, yumurta, su. Tabii un dediğimiz yani her un değil. Baklavalık un, Karakonlu unu Antep'te çıkıyor. Buğdayı bizden gidiyor. Un olarak Antep'ten bize geliyor. Ha bir de sade yağ. Sade yağ dediğimiz Urfa yağı yani tereyağı da diyorlar. O da bir de şu anda bizimki hala el açımız, makine kullanmıyoruz. Bugün 10 yıldan beri hemen hemen 10 fazla oluyor. Herkes makineye geçti. Biz geçmedik. Bizimki hala el işi. Biz elle açıyoruz, yapıyoruz. Fırın olarak fırınımız hala odunlu. Kara fırın diyorlar ona, daban fırını. Biz hala odunla pişiriyoruz. Meşe odunu. Yani bizde bir şey değişmedi. Aynı eskisi gibi değişik. Her şey devam ediyor. Nasıl anlaşılır? Onun yağından, fıstığından yediğin zaman zaten damak diye bir şey var. Onun damağını alıyorsun zaten onu. Yani şekeri çok olmayacak. Az şekerli, kıvamında, her şey kıvamında. Fıstığın iyisi, yağın iyisi. Bizim zaten bizim işverenlerimiz zaten dededen beri, dedeleri yağ işi yapıyordu. Yağdan iyi, çok iyi anlıyorlar. Yani koyun yağı kullanıyorlar. Baklavanın çeşidi çok. Çeşidi olarak çok yani sayması yani hemen hemen 10 çeşitten fazla var, eksik yok. Çeşit çok. Yeter ki sen yap. He. Fiyatlar 550'den başlıyor. Normal baklava 550, çeşitler 650. Fıstık ezmesi var, onun fiyatının ne kadar? 900 mü, 800 mü öyle bir şey. 900 lira. İşte şey var, burma ona Antep'te bu fıstık ezmesi, burma yok mu?
Burmalar.
Burma fiyat yani 1000'e kadar var.
Yok abi, sağ olasın. Abi şey motorlar var da arkadaşın ehliyeti yok. Yok abi, direkt buraya zaten sanırım adam yaşıyor.